Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün yeni içerikleri açıklayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün bomba gibiyim. Arkadaşlar. Şimdi yeni konularımızı açıklamaya başlayalım. 1. Artık arkadaşlar yeni içeriklerimizden birisi, yani iki içeriğimiz olacak ama birisi sık kullanacağız. Birisi şöyle az işte böyle, yani hava yağmurlu ama benim video atmam lazım. Öyle. Öncelikle futbol çekeceğiz. Bu futbolu genellikle sık sık çekeceğiz. Bir de arkadaşlar oyun çekeceğiz. Mesela sabah Brawl Stars çektim arkadaşlar. Böyle işte mesela futbolda tek futbol mu olacak? Futbolda tek futbol olmayacak. Arkadaşlar antrenman olacak. Sonra ekipmanlar olacak. Futbol, sonra <clears throat> kramponu olacak. Sonra antrenman olacak. Antrenman saymıştım bilmiyorum. Antrenman olacak. Sonra şut olacak. Crossbar challenge olacak. Sonra başka ne olacak? Şey olacak. Neydi? Unuttum şimdi. Aklımdaydı. Arkadaşlar. Neydi ya? Heh. Ronaldo gibi şut nasıl çekilir? Falso vuruş. Ölü yaprak. Bu olacak. Brawl Stars'ta mesela sabah kupa kastım diye bir video geldi. Kupa kasmak. Bir karakter, yani karakter için kupa kasmak. Sadece yani sadece savaş kutusu açtığımız bir bölüm olacak. Sadece savaş kutusu açtığımız bir bölüm olacak. Adı savaş kutusu olacak. Düşünsem. Yani şu an içerikleri açıkladığım için arkadaşlar orada da kullanacağım. O yüzden düşünüyorum. Hem video zamanı da geçiyor. Siz hem size şey de geliyor işte. Zaman. Yani zaman geçiyor. Siz öyle şey yapmıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Yani siz arkadaşlar tekrar geri döndüm. Siz sıkılmıyorsunuz. Yani Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Savaş kutusu tek. Sonra Brawl Stars'ta karakter çıkartma challenge.
Karakter çıkartacağız. Bir de bir konumuz daha var. Yok. Öyle, neyse arkadaşlar demeyeyim. Ya zamanla görürsünüz zaten. Yani bir de bunların içinde mesela futbol oynarken size benden, yani isterseniz kullanın isterseniz kullanmayın, size önerilerim olacak. Yani benim hayatımda kullandığım şeyler. Mesela futbolda kullandığım şeyler. Yani teknik. Teknik. Sonra Brawl Stars'ta kullandığım şeyler. Brawl Stars'ta ne tekniği kullanıyorsanız derseniz yani. Bunlar da benim tekniğim. Demek ki bakın yani tekniğimi mesela bilmiyorsunuz. Öğrenmiş oldunuz ki belki bu sizin işinize yarar. Böyle. Neyse. Ben şimdi aklımda değil ki. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya çok like gelirse direkt futbol videosu. Bam. Gelmezse de Brawl Stars atarım belki. Hadi bay bay. Yani Brawl Stars dediğimde oyun videoları yani. Arada sırada.